gerçekleştirmekte olduğumuz bu mitingimizi, bu buluşmamızı en büyük hayırlara vesile kılsın. Milletimizin, İslam aleminin, insanların kurtuluşuna vesile olacak çalışmalardan eylesin. Mitingimiz hayırlı olsun, günümüz hayırlı olsun, kazamız mübarek olsun inşallah. Her şeyden önce çok değerli belediye başkan adayımıza, belediye meclis üyesi adaylarımıza ve çok değerli bugün bu toplantının yapılmasında ve Dodurga'daki çalışmalarımızın bu seviyeye gelmesinde çok büyük payı olan Çankırı İl Başkanımız Fatih Müjdeci Bey'e en içten teşekkürlerimi arz ediyorum. Allah kendilerine razı olsun. Çok değerli Genel Başkan Yardımcımız, bir diğer Genel Başkan Yardımcımız Doğan Bekim Bey, Mehmet Aşıla Bey, MKYK üyelerimiz çevre illerden bizim geleceğimizi duyarak koşup gelen misafir teşkilatlarımız değerli basın mensupları kıymetli dodurgalılar ve güvenlik güçleri hepsine de ayrı ayrı teşekkürler ediyorum. Allah hepinizden hepimizden razı olsun inşallah. Çok değerli Dodurgalılar, çok kıymetli Çankayalılar. Anadolu'da gezdiğimiz dolaştığımız yerlerde hep söylediğimiz bir şey var. Diyoruz ki siz bir kimseyi işe alacağınız zaman kendisinden CV istiyorsunuz. Bir kimseye herhangi bir inşaat taahhüt işi vereceğiniz zaman kendisinden referans istiyorsunuz. Geçmişine, referanslarına, CV'sine bakıyorsunuz. E peki bir ülkeyi yönetecek kadroya bu referansları, bu iş bitirme belgelerini sormayacak mısınız? bu noktada yeniden Refah Partisi'ni sahip olduğu milli görüş mirası dolayısıyla diğerlerinin hepsinden ayrıştığını açık bir şekilde göreceksiniz. Cenab-ı Allah'a şükürler olsun ki 50 senelik milli görüş tarihi efsane hizmetlerle, altın harflerle yazılmış referanslarla ve kapı gibi iş bitirme belgeleriyle doludur elhamdülillah. Gülecek, re Refah, gelecek vefa gelecek yüzler gülecek i̇şte gelecek yüzler Selamet Partisi'nin iktidar orta olduğu dönemler Kıbrıs zaferi 600 İmam Hatip okulu 5000 Kur'an kursunun açılması arkasından 76 77'de Türkiye Cumhuriyeti tarihinin en büyük sanayileşme ve kalkınma hamlesi olan ağır sanayi hamlesi Türkiye'nin doğusundan batısına 200'den fazla sanayi tesisinin temelinin atılması, bütün engellemelere rağmen 70'ten fazlasının hizmete sokulması. Bu ülkenin, bu milletin evlatları, doğup büyüdüğü topraklarda alnının teriyle ekmeğini kazansın, işsiz kalmasın, perişan olmasın diye. Arkasından 54. hükümet dönemi. İşçiye, memura, emekliye yüzde yüz, yüzde 200 %320'ye varan maaş zamları bir dünya şampiyonluğu olarak tarihe geçmiştir. Bu kadar kısa sürede dar gelirlinin, refah payının bu kadar yüksek oranda arttırıldığı başka bir ülke olmamıştı Çiftçiye, köylüye %250'ye, %300'e varan taban fiyatı artışlar. Her türlü destekleme ve sübvansiyonlar, üretimin tamamıyla devlet tarafından alınması çiftçinin köylünün mağdur edilmemesi, gübrenin fiyatının yarı yarıya düşürülüp devlet tarafından sübvanse edilmesi, o dönemdeki bolluk bereket, bugün Türkiye'nin dört bir yanında halen o dönemde Erbakan hocanın verdiği maaş zamlarıyla ayakta duruyoruz. O maaş zamları olmasa bugün aldığımız maaşın üçte birini alıyor olacaktık diyenler, Erbakan hocamıza milli görüşe dua edenlerle dolayı elhamdülillah. geliyor. Elvanlı ayrılıyor. Peki sadece bunlar mı? Merkezi hükümet hizmetleri mi? hayır. Aynı zamanda belediyecilik hizmetleri. Belediyeciliğin kitabını yeniden yazan milli görüş belediyeciliği hizmetleri. 89 ve 94 ruhu. 1989'da 5 il belediyesi ve 80 civarında belediyenin kazanılmasıyla başlayan ve 94'te Ankara, İstanbul başta olmak üzere çok sayıda büyükşehir belediyesiyle 300'den fazla belediyenin kazanılmasıyla devam eden o efsane belediyecilik hizmetleri. Milli Görüş belediyeciliğinden önce şehir dendiği zaman akla üç şey geliyor. Çöp, çamur, çukur. Türkiye'nin en gelişmiş şehri olan İstanbul dahi çöp dağlarıyla, çukurlarla, yollardaki patlaklarla ve çamur deryasıyla anılıyor. Milli Görüş Belediyeciliği geldi. Bu üç ç ortadan kalktı. Milyonlarca insanımız çöpten, çamurdan, çukurdan kurtulmuş oldu. Sadece bu da değil. Milli Görüş Belediyeciliği geldiği zaman belediyelerin giriş kapısının üzerine rüşvet alan da veren de me'lumdur tabernası. İstimal, yolsuzluk, adam kayırma, israf ortadan kaldırıldı ve aynen 54. hükümette merkezi hükümette olduğu gibi belediyelerde de denk bütçe gerçekleştirildi. Belediyelerin mevcut olan borçları ödendiği gibi belediyelerin kasaları ilave parayla doldu. Konya Büyükşehir Belediyesi 94-95 yıllarında eğer istiyorsa merkezi hükümete borç para verebiliriz kasamızda para var diye merkezi hükümete çağrıda bulun. Boğazına kadar borca batmış olan belediye merkezi hükümete borç verebilecek bir noktaya geldi. Beyaz masa uygulaması, kibirin vatandaşa tepeden bakmanın ortadan kaldırılması, kapıları açık belediye anlayışı, vatandaşın sorunlarına hemen anında yanıt verilmesi ve çözüme kavuşturulması. Meşhur beyaz masa uygulaması Milli Görüş Belediyeciliğinin bir eseridir. Halk ekmek uygulaması Milli Görüş Belediyeciliğinin bir eseridir. Türkiye'nin dört bir yanında belediyeler kapsamında, belediyeler bünyesinde meslek edindirme kurslarının açılması Milli Görüş Belediyeciliğinin eseridir. Toplu konut, sosyal konut projeleri. Bakınız Gaziantep Şehit Kamil Belediyesi 94'te bir toplu konut projesi yaptı. Bugünün parasıyla 100 bin lira bedelle faizsiz 72 ay vadeyle ödemeyle şehit kamil halkını konut sahibi yaptı. Düşünebiliyor musunuz? 3 artı bir apartman dairesi bir ev bugünün parasıyla sadece 100 bin lira bedelle ve 72 ay vadeyle ve sıfır faizle ödemeli bir şekilde vatandaşımıza halkımıza sunuldu. Sosyal yardımlar, gıda yardımları, sünnet şölenleri, Ramazan'da iftar çadırları, belediyecilikte çığır açan bütün hizmetler Refah Partili belediyeler, Milli Görüş Belediyeleri tarafından yapıldı. Diğer bir özelliği Milli Görüş Belediyeciliğinin ayrım yapmadan herkese, her kesime hizmet götürmesi. İşte Çorum Belediye Başkanı Allah gani gani rahmet etsin Arif Ersoy hocamız. Çorum'daki Alevi mahallelerini hiçbir ayrım gözetmek sizin hizmet götürün. Çorum'daki Alevi vatandaşlar, Sayın Başkan, biz sol partinin belediye başkanlarından sizden gördüğümüz hizmeti görmedik. Allah sizden razı olsun diye dua etti. Bana oy vermiş vermemiş ayrım et ayrım gözetmek sizin. Türkmüş, Kürtmüş ayırmak sizin. Aleviymiş, Sünniymiş, ayırmaksızın ayırmak sizin bu hizmetler yapıl. Yapılan hizmetler yandaşları zengin etme mantığıyla değil, en uygun fiyatla, en düşük maliyetle yapıldı. Belediyeler borca batırılmadan yapıldı. Yine bütün bu hizmetler merkezi hükümet Refah Partili olmamasına rağmen yapıldı. Bugün Dodurga'da ve diğer belediye seçiminin olduğu yerlerde iktidar partisinin propagandası oluyor. Eğer belediye başkanı iktidar partisinden olmazsa hizmet göremezsiniz, hizmet alamazsınız. Hayır. Tarih bu anlayışı yanlış olduğunu ortaya koyuyor. 89'da da 94'te de efsane belediyecilik hizmetleri yapılırken merkezi hükümet Refah Partili değildi. Buna rağmen milli görüş tekeden süt çıkarır anlayışıyla bu hizmetler gerçekleştirildi. Türkiye'de belediyeciliğin, belediyecilik hizmetlerinin, yerel yönetimlerin kitabı yeniden baştan milli görüş tarafından yazıldı. Allah bütün emeği geçenlerden razı olsun. Tabii bu noktada bazı arkadaşlarımız diyorlar ki efendim o gün o hizmeti yapanlar bugün AK Parti'ye geçtiler. Evet geçtiler ama AK Parti'ye geçtikten sonra o gün yaptıkları hizmetlerin yanından bile geçemez oldular. Demek ki keramet şahıslarda değil, isimlerde değil. Keramet milli görüş gömleğinde, milli görüş gömleğinde. <laughs> Konya Büyükşehir Belediyesi milli görüş gömleğini çıkarmadan önce bütün borçlarımı ödedim. Kasamda da fazladan para var. Gerekirse hükümete borç vereyim. ihtiyacı varsa, paraya ihtiyacı varsa ben vereyim diyen Konya Büyükşehir Belediyesi Bugün her ay milyonlarca lira borç faizi ödüyor. Bir milyarlık borcun altına batmış, boğazına kadar borca batmış, binlerce personelinin aylık maaşı kadar aylık faiz ödemesi var. Bu örnekleri çoğaltabilmek mümkün. Keramet, milli görüş anlayışında, milli görüş niyetinde, milli görüş gömleğindedir. Yeniden bu hizmetlerle buluşmak istiyorsak, burada Dodurga'da da milli görüşün adayını yeniden Refah Partisi'nin belediye başkan adayını seçmemiz gerekiyor. Yeniden Refah Partisi'nin milli görüşün belediyecilik anlayışını daha iyi izah edebilmek bakımından birkaç örnek de vermek istiyorum. Zaman zaman televizyonlarda, konuşmalarımda da bu örnekleri ifade ettim. Rize'nin Kendirli ilçesinin belediye başkanı, Refah Partili belediye başkan. Şimdi Samsun'da oturuyor, emekli olmuş. 94'te Kendirli'den Refah Partisi belediye başkanı seçildi. Bizi geldi Ankara'da ziyaret etti ve bizzat kendisi anlattı. Dedi ki "Başkanım ben Refah Partisinden 94'te Kendirli'ye belediye başkanı oldum. Kısa bir süre içerisinde baktım ki belediye çalışanlarının maaşını ödeyebilecek halimiz yok. Zaten küçük bir belediye. Merkezi hükümette başka partiden bize yeterli desteği sağlamıyor. E ben geceleri uyku uyuyamaz oldum. Mideme kramplar girmeye başladı. Neden? E hem bu belediye çalışanlarının ailesi var, çoluğu çocuğu var mağdur olacak. Hem de milli görüş dediniz, adil düzen dediniz, geldiniz. Küçücük bir belediyenin çalışanlarının maaşını veremediniz diyecek. Öyleyse ne yapacağım, ne edeceğim düşündüm, taşındım, en son karar verdim, gittim İskenderun tarafında, Hatay tarafında babadan, dededen kalma arazilerimiz vardı, ailemize ait. Bu arazileri sattım, bu satıştan aldığım parayı getirdim, Kendirli belediyesinin personel maaşını bu parayla ödedim. Diye. Ne demek bunun bahası? Bırakın siz belediyenin, devletin, kamunun bir kuruşuna göz dikmeyin. Kendinden, kendi cebinden daha belediyeye imkan aktaran, para aktaran bir belediyecilik anlayış. İşte bunun adına milli görüş zihniyeti derler. Milli görüşün belediyecilik anlayışı derler. Diğer bir örnek, Diyarbakır Bağlar Belediye Başkanımız rahmetli oldu, Allah rahmet eylesin. 1994'te Diyarbakır'dan Refah Partisi'nden Diyarbakır'ın merkez ilçesi Bağlar'da Belediye başkanı seçildi. 400 bin nüfuslu koskoca bir merkez ilçe. 5 sene belediye başkanlığı yaptı. 1999'da seçimleri kaybedince belediye başkanlığından ayrıldı. Buraya kadar her şey normal. Peki belediye başkanlığından ayrıldıktan birkaç gün sonra baktılar ve ne gördüler? 5 sene Bağlar Belediye Başkanlığı yapan başkanımız belediye başkanı olmadan önce Aynı kaldırımda aynı tezgahın başında seyyar satıcılık yapıyordu. 5 senelik belediye başkanlığını bıraktıktan sonra da aynı kaldırımda aynı tezgahın başında kaldığı yerden seyyar satıcılık yapmaya devam etti. Bu olayların belgeselini çekmek lazım. Bu olayların kitabını yazmak lazım. Yeni nesillere, gençlere ders olarak okutmak lazım. Bugün Bırakınız belediye başkanını, belediye meclis üyeleri, belediye başkanının özel kalem müdürü, belediye başkanının şoförü, belediye başkanının yedi göbek akrabası, hepsi zengin oluyor, hepsi trilyoner oluyor. Burada beş sene koskoca bir merkez ilçede belediye başkanlığı yapıp beş senenin sonunda kaldığı yerden mesleğine seyyar satıcılığa devam eden bir ağabeyimiz. Allah onlardan razı olsun. Allah gani gani rahmet etsin. Yine bir başka örnek Kütahya Belediye Başkanı. Masasının üzerinde iki ayrı telefon var. Bir tanesi özel ailevi işleri ve ticari işleri için telefon. Öbür hat belediye işleri için olan hat. Özel işleri için ve ailesi için olan hattın faturasını kendi cebinden ödüyor. Belediye ile ilgili telefonları yaptığı hattın parasını da belediye ödüyor. Sağ cebinde ayrı kalem, sol cebinde ayrı kalem var yaşanmış gerçek olayları aktarıyor. Bir kalem kendi ticareti ve özel işleri için kullanıyor. Öbür kalemi de belediyenin işleri için kullanıyor. İşte milli görüş bu demektir. İşte milli görüşün belediyecilik anlayışı bu demektir. Bu zihniyete, bu anlayışa sahip bir belediye başkanı Dodurga'da da Türkiye'nin dört bir yanında da bu ülkenin, bu milletin, bu devletin bir kuruşuna dahi göz dikmez ve gece gündüz hizmet aşkıyla çalışır. Bakınız, merkezi hükümetten de bir örnek daha verir. Allah gani gani rahmet etsin. Şeyim Adak Bey, Erbakan hocamızın yakın çalışma arkadaşı, hükümetlerinde bakanlık yapmış Mardinli bir büyüğümüz. Allah rahmet eylesin. Milli Selamet Partisi döneminde iktidar ortağı olunduğunda Mardin'den hemşerileri kendisini ziyarete geliyorlar hayırlı olsun. Oturuyorlar bakanlıkta hayırlı olsun diyorlar, sohbet ediyorlar, çay kahve içiyorlar. En son hemşerilere ayrılacağı zaman diyorlar ki Sayın Bakanım size Mardin'den memleketten petek balı getirdik. Bu balları kabul ederseniz çok memnun oluruz size hediyemiz var. Rahmetli Fehim Adak Bey diyor ki hayır ben balları alamam. Niye alamazsın? Diyor ki bizim inancımızda Vazife başındaki bir memurun bir devlet görevlisinin gelen hediyeyi kabul etmesine hoş gözle bakılmamış da onun için alamam. Şimdi bu hassasiyete sahip bir kadro yolsuzluk yapabilir mi? Rüşvet yapabilir mi? Suistimalde bulunur mu? Adam kayırma yapar mı? İhaleye fesat karıştırır mı? Belediyenin imkanlarını kaynaklarını kendi akrabasına, kendi ailesine, kendi yandaşlarına aktaran elbette ki olamaz. İşte milli görüşün hassasiyeti bu hassasiyettir. Allah gani gani rahmet etsin. Cenab-ı Allah bizleri onlarla cennetinde buluştursun. Onlar gibi hayırlı hizmetleri gerçekleştirmeyi inşallah bizlere de nasip eylesin. Şimdi inşallah bu efsane hizmetleri hem merkezi hükümetteki efsane hizmetleri hem de yerel yönetimlerdeki belediyecilik anlamındaki efsane hizmetleri dodurgamızla, çankırımızla buluşturmanın zamanı gelmiştir. 3 Temmuz Pazar gününden itibaren Milli Görüş Belediyeciliği inşallah Dodurga'da başlayacak ve Dodurga halkı, Çankırı Dodurga Milli Görüş hizmetinin, Milli Görüş Belediyeciliğinin ne olduğunu aynel yakin görecek, yaşayacak Allah'ın izniyle. Bütün altyapı ve belediyecilik hizmetlerini en seri bir şekilde, en mükemmel bir şekilde yapacağız. Efendim, merkezi hükümet başka partiden. İyi işte bunun örneğini verdik. 89-94'teki efsane belediyecilik hizmetleri merkezi hükümet refah partili olmamasına rağmen yapın. Birliği görüş demek, tekeden süt çıkarmak demektir. Merkezi hükümet başka da olsa bu hizmetleri milli görüş belediyecilik anlayışıyla, ruhuyla gerçekleştirmemiz mümkün. Bununla beraber et ve süt üretim tesislerinin kurulması. Buradaki projelerimizden bir tanesi. İçme suyu tesisinin kurulması. Yine bununla birlikte imar planındaki eksiklikleri ve yanlışları düzelteceğiz. Hali hazırdaki imar parsellerindeki değişiklikleri birleştirmeleri ve ifraz işlemlerini tamamlayacağız ve böylelikle Dodurga halkına konut yapma imkanını sağlayacağız. Konut yapma problemini ortadan kaldıracağız. Meşhur Hasan Dede Türbesi'nin çevre düzenlemesini ve peyzajını en mükemmel şekilde gerçekleştireceğiz. Tarihi mirasa, manevi mirasa sahip çıkacağız ve dediğim gibi çalmadan, çırpmadan, israf etmeden yandaşları zengin etmeden bütün bu hizmetleri en seri bir şekilde dodurgayla, Dodurgalılarla buluşturacağız Allah'ın <laughs> Cenab-ı Allah biraz önce değerli il başkanımızın da ifade ettiği gibi milli görüşün gelecek sene yapılacak seçimlerdeki büyük zaferinin, büyük şahlanışının işaret fişeğini ...Dodurga'dan pazar günü atmayı bizlere nasip eylesin inşallah. <laughs> Milli Görüş'ün birinci 40 yıldaki efsane hizmetlerinin... ...ikinci 40 yıldaki tekrarını... ...pazartesi günü itibariyle... ...Dodurga'dan başlatmayı cenab Allah bizlere nasip eylesin inşallah. <laughs> Bir kez daha değerli belediye başkan adayımıza belediye meclis üyesi adaylarımıza hem tebriklerimi sunuyorum, hem başarılar diliyorum, hem de en hayırlı hizmetleri, en büyük muvaffakiyetleri cenab Allah'tan niyaz ediyorum. Bir kez daha sol yanımda duran ve bugün Dodurga'da çalışmalarımızın bu noktaya gelmesinde çok büyük emeği ve payı olan Çankırı İl Başkanımız, MKYK üyemiz Fatih Müjdeci Başkanımıza teşekkürler ediyorum yardımcılarımıza, misafir teşkilatlarımıza teşekkürler ediyorum ve hepsinden önemlisi genciyle yaşlısıyla, hanımıyla erkeğiyle bizleri karşılayan, barına basan, yalnız bırakmayan siz Dodurgalılara en içten en kalpten teşekkürlerimi sunuyorum.